UHUD SAVAŞI meşhur Uhud Dağı'nın eteklerinde, Uhud Dağı'nın yamaçlarında, Uhud Dağı'nın dibindeki düzlükte cereyan ettiğinden dolayı Uhud Savaşı'na Uhud ismi verilmiştir. Uhud Dağı'nın yanında olduğundan dolayı, dibinde olduğundan dolayı Bedir Savaşı'na Bedir isminin verilmesi de Bedir Savaşı da Bedir kuyularının, yani su kuyularının, meşhur Bedir isimdeki su kuyularının etrafında cereyan ettiğinden dolayı ona da Bedir Savaşı denmiştir. UHUD Savaşı'nda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ayneyn Tepesi denilen bir tepeye ashab-ı kiramdan ok atma hususunda, okçuluk hususunda mahir olan, maharetli olan bir grubu Ayneyn Tepesi'ne yerleştirmişti UHUD Savaşı'nda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz UHUD Savaşı'nda Ayneyn Tepesi'ne yerleştirmiş olduğu o ashab-ı kiramdan olan okçulara ne olursa olsun bu tepedeki mevzinizi asla terk etmeyeceksiniz diye tembihatta bulunmuştu, tebşiratta bulunmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara bizim savaşı tamamen kazandığımızı, mutlak bir galibiyet, bir muzafferiyet elde ettiğimizi görseniz bile yine de size benden emir gelmedikçe bu Ayneyn tepesini terk etmeyeceksiniz diye onlara tembihte bulunmuştu. Bu şekilde UHUD Savaşı'na başlanıldı. UHUD SAVAŞI içerisinde dediğimiz gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Utbe isimli kafiri bizzat kendisi öldürmüştür. Bunu geçen haftaki dersimizde detaylı bir şekilde anlattık. Geçen haftaki dersimizde bu mevzuya erişemeyen kişiler varsa onlar sohbetlerimiz kaydediliyor. Geçen haftaki sohbetten burayı izleyebilirler, takip edebilirler. UHUD Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Utbe'yi bu şekilde öldürdükten sonra